كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kıyamet yaklaştığı zaman ağaçlar çok olsa da meyve vermeyecek. Evet, kıyametin küçük alametlerinden olan bu hadis. Her yer ağaç dolu olsa da meyve vermeyecek. Mesela şu anda nasıl bunu yorumlarız? Dallar meyve doluyor. Allah Celle Celaluhu bir yağmur, bir dolu gönderiyor. Ne oluyor? Hepsi seriliyor yere. Evet. Yani yağmurların çok yağması hayır değil. Yağmurların çok yağması hayır değil. Ne olur? Bir sel olur kardeşim. Adamlar görüyorsun bir yağmur olur, seralar çöp oluyor. Sera. Onlarca sera çöpe gidiyor. Bütün meyveler, sebzeler ziyan oluyor. Sen diyorsun ki yağmur yağdı. Yok. Hayırlı yağmur yağması lazım. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Eğer siz anlayacağınız tabirle yaklaşık olarak söylüyorum. Siz adam olursanız diyor Allah Celle Celaluhu, öyle bereketli yağmurlar veririm ki yağmurları gece yağdırırız. Gündüz siz yağmurdan eser görmezsiniz. Ama o gece yağan yağmurlarla meyveler, sebzeler dolar. Bırak yemeyle, bırak dağıtmayla çöpe atsanız bitiremezsiniz diyor Allah Celle Celaluhu. Ayettir. Nerede bizde? Bir yağmura bakıyor değil mi? Binler adamın diyor ki işte bütün diyor tarlam çöp oldu. Bak geçen bir kardeşten duydum. Adam fındık tarlasına 400 milyar masraf yapmış. Fındık tarlasına 400 milyar. Bir kuraklık olmuş. Bir kuraklık. Hepsi gitmiş. Bak hepsi. 400 milyar ya. Yeni parayla 400 bin lira. Allah Celle Celaluhu bir damla su göndermemiş. Bir damla su. Hepsi gitmiş. Gördün mü? Dallar dolu olsa ne olur? Meyve olsa ne olur? Bir kuraklığa, bir yağmura bakar bu iş. Evet. Ne dedik? Ağaçlar çok olsa da meyve vermeyecek ve hadisin devamı su kaynakları azalacak. Evet. İş dönüyor, dolaşıyor, dönüyor, dolaşıyor. Bu kıyamet alametleriyle alakalı susuzluğa, kuraklığa geliyor. Bak ne diyor bu savaş, ne diyor? Savaş mühendisleri mi diyorlar ona? Savaş bilmem her neyse işte. İleride ne diyorlar? Petrol savaşı diyorlar. Su savaşları başlayacak ileride. Evet. Dünyada diyorlar su savaşları olacak. Tabii ki de kıyamet alametlerinden de bu. Kıyamet alametlerinden olan bir tanesi şudur. Cebrail aleyhisselam kıyamet yaklaştığı zaman son senelerde yağmur bulutları 3'te 1'ini kesecek. Ondan sonra 3'te 2'sini kesecek. Ondan sonra 3'te 3'ünü kesecek.
Gökten bir damla yağmur dökülmeyecek. Bir damla. Kuraklık, her yer kuraklık. Su yok. Su yok. Bir tane meyve, sebze, un, buğday, insanların yiyebileceği, içebileceği hiçbir şey olmayacak. İlerideki hadislerde, büyük alametlerde de geçiyor. İnsanlar neyle doyacak diye sahabeler sorunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cevabı. İnsanların yemeği zikir olacak. Evet. Subhanallah diyen doyacak. Elhamdülillah diyen su içmiş. Yani şaka değil arkadaş. Yaşanacak. Nasıl mesela Bismillah deyip ekmeği götürüyor ya, löp diye yutuyor ya mesela böyle. Subhanallah deyince sanki bir ekmek yemiş gibi midende onu hissedeceksin. Evet. Elhamdülillah deyince sanki bir bardak su içmiş gibi o midende sanki o suyu hissedeceksin. Hadis-i şerifte geçer. Kıyametin büyük alametlerinde bu geçiyor. Anladın mı mevzuyu? Bak şimdi bu meseleler ince mesele. Bunu büyük alametlerde anlatacağım için çok fazla detaya girmek istemiyorum. Ama kuraklık, susuzluk. Bak Müslüman sorumludur arkadaş. Bir daha söylüyorum. Büyük bir kuraklık yaşanacak. Biz görür müyüz? Çocuğumuz görür mü? Torunumuz görür mü? Bilmem. Lakin dünyada çok büyük bir kuraklık yaşanacak. Bize düşen budur, şudur. İsraf etmeyeceğiz. Ne olursa olsun Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam akan bir nehirden dahi olsa abdest alsanız israf etmeyeceksiniz diyor. İsraf etmeyeceksiniz, haramdır. Ama bugün Müslüman çeşmeyi sonuna kadar açıyor. Ya mevzu ne biliyor musun? Neye şaşırıyorum ya? Adamlar bazen böyle internette böyle abdest videoları, namaz videolarını izlerim. Hani bakayım işlerini doğru yapabiliyorum. Çünkü sonuçta adam mesela bir abdest nasıl alınır diye video yapıyor. Ben bakıyorum kardeşim doğru mu yapıyor, yanlış mı yapıyor? Niye? Sonuçta onu izleyen adam var. Adam abdest videosu yapmış kardeşim. Musluğu sonuna kadar açmış ya. Musluk ölümünü açmış ya. Ya biraz da zorsa vana patlayacak. Şarul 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 şarul. Böyle arkadaşlar böyle kameraya da bakıyor. Su akıyor. E sen ne yapıyorsun? Böyle bir şekil var mı? Sen orada sözle millete abdest anlatıyorsun. Sözle sevap işliyorsun, işleteceksin. Sen orada cayır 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 israf ediyorsun, haram ediyorsun. Anladık mı meseleleri? Sıkıntının başı bizde işte, namaz kılan, abdest alan adamda. Biz bozuk adama laf etmiyoruz. O bozuk adam bizim yüzümüzden bozuk adam. Kimse kusura bakmasın. Evet. Bozuk adam bizim yüzümüzden bozuk adam. Biz adam gibi adam olsak etrafımız da yeşerir yeşerir. Sahabeler bir yere tebliğe, emri bil marufa gittiği zaman insanları direkt davet, emri bil maruf yapmıyorlardı. İlk önce ticarete başlıyorlardı. Onlar öyle güzel, öyle ahlaklı ticaret yapıyorlar ki kafirler onların yanına geliyordu. Siz kimsiniz? Nereden geldiniz? Nasıl insansınız siz diyorlardı ya. Onlar geliyordu. Ne diyorlardı? Biz Müslümanız. Bak Allah Allah, Müslüman mı? Hele bakayım anlatın şunu diyordu.
Onlar anlatmaya başlıyordu. Onlar ondan sonra Müslüman yapıyorlardı insanlara, vesile oluyorlardı. Biz nasılız? İsraf olursa sebebi biziz. Abdest alan adam. Çünkü abdest alan adam sonuna kadar açıyor suyu. Yeni namaza başlayan adam da onu gördüğü zaman o da sonuna kadar açıyor. Adam demiyor kardeşim suyu böyle böyle mix musluksa aç kapat aç kapat. Aç kapatsa yavaş yavaş. Çevirmeliyse de abdesti en fazla bir dakika fark eder bak. Bir dakika fark eder en fazla. Fazla değil, abartmıyorum. İsrafsız aldığın abdestle israfla aldığın abdest arasında en fazla bir dakika fark eder. Bir dakika yüzünden cehenneme gitmeye değmez. Evet. Azap çekersin. Günahın sevabından fazla olursa cehenneme gidersin kardeşim. Adam suyu israf ettiği cehenneme gider anlamında demiyoruz. Ama sonuçta orada bir günah işliyorsun. Günah işliyorsun, israf ediyorsun. Haramdır da. Haram demek sol tarafa yazılıyor demek. Kimse kusura bakmasın. Evet. Ne dedik? Tedbirli olacağız. Allah Celle Celle ne emretmişse onu yapacağız. Evet. İnşallah bunu burada bitirelim. Salı günü kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yalnız salı gününe acayip küçük alametlerden ben size şöyle söyleyeyim. Salı günü mutlaka gelin. 1, 2, 3 tane hadis kaldı. 3 hadis ama öyle hadisler ki aman ya Rabbi. Salı günü inşallah gelin. Çünkü bunu sohbeti cumaya bırakmayacağım. Salı günü küçük alametler bitiyor. Cuma günü büyük alametlere geçeceğiz İnşallah ölmezsek. Evet. Ayetimizi okuyalım. Sohbetimizi bitirelim.